Bugün Minecraft'ta çimen, uzun çimen ve çimenli toprağa dokunmak kesinlikle yasak. Dokunduğumuz zaman ne mi oluyor? İşte bu. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Canlı yayınlar yapıyoruz kanalımızda. Canlı yayınlarımızı mutlaka beklerim. Videomuza geçelim. Çimenlere değersek ölüyoruz arkadaşlar. Yani şuradaki kürekle sağ tıklamışlara değersek bir şey olmaz. Şunlara değersek leş gibi gebeririz, yamuluruz ve toprak halindekilere değersek bir şey olmaz. O yüzden ben şuraya doğru hop atladım ve buradan da şu çimleri böyle bir dele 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 gidiyorum hemen hızlı bir şekilde içeriye doğru. Kardeşlerim like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu datapack'i bu modu Türkiye'de çeken arkadaşlarımız vardı. Ben de buldum böyle bu datapack'i bir çekeyim dedim. Çimlere değmeden, yeşile dokunmadan hop bakalım bitirebilecek miyiz? Mı? Diamond mı? Oğlum Blacksmith birazcık verimsiz geldi bu arada. Bu nasıl Blacksmith? Bak şu toprağa değse mesela bir şey olmaz. Çimenli toprağa, çimene değersem leş gibi böyle pat diye bayılıp kalıyorum. He, bize kürek falan da lazım, onu da unutmayalım. Yani onu da hemen bir infosunu vereyim. Küreksiz bir şekilde eğer oynarsak E O zort. <laughs> E O zort abi. Şunları da alalım. Gerçi o bloklara ihtiyacım olabilirdi ya. Atmasaydım şunu bir tane bile bloğa muhtaç olabiliriz arkadaşlar. O yüzden çok sıkıntı. Kürek de yapayım şuradan bir tane. Ne olur ne olmaz. Yapsam mesela buralara. Şöyle yaparsak çok güzel olacak. Şimdi şurada samanlar vardı. O samanlara gidebilmek için böyle yapmak zorundayım. Yani oyunu bu şekilde <laughs> bitirmeye çalışacağız. Abi şu hikayeye bakar mısın ya? Sakin ol koyun kardeş. Bu oyunu bugün de bitireceğiz. Her zaman olduğu gibi çimene dokundum. <laughs> Parmağımın ucu çimene değdi. Parmağımın ucu çimene değince direktman bayıldım ya. <laughs> Oğlum çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu. Ee, şurada da şöyle, şurada bir top, e, toprağa değebilirim, bir şey olmaz. Hop, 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 işte bu be. Hemen alıyoruz abi. Hemen, hemen, hemen. Gelelim buradan. Alalım şunları. Al bunları. Şu çimene değmeyelim şimdi, bunu da bir kıralım. Ne oldu ne olmaz. Yemeklerimiz olsun. Ondan sonra aşağı doğru kaçacağız. Daha güzel bir kürek yaparım ben bu arada. Siz merak etmeyin. Şuraya şöyle bir yapayım da ne olur ne olmaz. Abi çok zor olacak. Çok sıkıntılı olacak. Çimenlere değdiğimiz anda bayılacağız, yamulacağız. Hadi bakalım, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde bayağı bir zorlanacağız. Gerçi biz çapa falan da yapmamışız şu anda ama. Şuradan bir spawn point'imizi alalım. <laughs> Bu ne fırınlar? O maden fırını. Yes. Gerçi oradaki fırınları aldım mı ben? Almadım değil mi? Oradaki fırınları alayım da öyle gideyim abi aşağıya. Yemekleri, gerçi yemekleri de madenleri de bunda pişiririz. Yani maden fırınımız olsa da bunda bir şeyler pişiririz. Çünkü aşağı gideceğiz. Çok zor olacak. Hadi bakalım. Aa, golem de var. Şöyle bir geleyim, goleme vuracağım çünkü de. Vuramadım goleme. Küreğim kırıldı, vuramadım goleme. Lan bana geldi artık, şundan senden demirleri alayım. Şuraya ben bir geçiyorum ya. Yay.
Selam. Merhabalar. <laughs> Çok korkunçsunuz. Zaten senaryo da çok zor. Ben sizi nasıl keseceğim, nasıl bitireceğim bu oyunu? Artık bitse de şu demirleri alsak da aşağı doğru gitsem. Ha, beş tane demirimiz olmuş. dört tane demir gelmiş bize. Vay güzel güzel güzel. Harika, buradan bir kazmamızı alalım. Ondan sonra aşağı doğru gidelim. Orada bir maden var. O madene doğru ilerlemek istiyorum. Hop hop hop. İşte işte. Buradan çimenleri de deldikten sonra aşağı doğru inebileceğim. Ee, tamam aşağıda rahatız ama ya. Aşağıda rahatız. E, Nether'da da daha rahatız. Ama şeyde rahat değiliz. End'e giderken hiç rahat değiliz abi. Tek crafting table'ımız var. Onu unutursak çünkü ağlarım da. <laughs> O yüzden. Tek crafting table'ımız var şimdi. Zor diye zırlamayalım. Gel. Gel buyur gel. Ya kardeşim yeter. Yeter. Huh. Aa, ölmüş bitmiş bir yer geldi. Olsun. Demirlere bak, demirlere demirlere. Wow wow. Ya bir gider misin? Gider misin? Tam o da onu kesti. Mükemmel oldu. Arkadaşlar demirlerimizi buradan bol bol alalım. Ondan sonra keyfimize bakacağız ama moblar bizim keyfimizi bozuyorlar. Diğerleri de burada pişsin. Güzel. Setimizi yapalım, ondan sonra aşağı gidelim. Tamamdır, full demir oldum ben abi. Şimdi buradakilerin pişmesini daha güzel bir şekilde aşağı gitmeyi umut edebileceğiz artık. Ne var? Hala mı geliyorsun? Gel. Bravo ya gerçekten. Tamamdır, baltamızı da yaptık abi. Buradan crafting table'ımı artı diğer malzemelerimi de alıyorum. Ondan sonra gidiyorum. Oh be. Endermenler mendermenler vardı arka tarafımda ama onları ekstra arama özelliğini göstermeyeceğim dedikten sonra kendi elimle koymuş gibi buldum. Gel. Gerçi bunun elinde çakıl var. Elinde çakıl olduğu için Ender Pearl düşmez diyecektim. Aa, Kadir öyle demişti. Şimdi bir, iki, üç. Bunu buraya hop. Bunu buraya hop. Bunu buradan getir. Suyu al. Bunu da buraya bırak. Huh. Hadi başlayalım chat. Bayağı iyi. Portalımızı da yaptık. Şimdi yakacağız portalımızı ama ondan önce birazcık madeni keşfetmek istiyorum. Abi gelelim şuradan hemen. Bir tane çakıl çıkartmamız lazım. Çakmak taşı, pardon, çakmak taşı. Hadi Nether'a doğru geçelim. Nether. Güzel bir biyomda doğalım lütfen. Dedikten hemen sonra iyi, fena değil, fena değil, fena değil, işte bu be. Koordinatımızı da aşağıya yazdık. Ben buradan bir altın parça yapayım da öyle gidin, bana dalmasınlar ya şimdi durduk yerde. Buradan bir altın külçesini alalım. Bunları da böyle yapalım. Bunu da böyle getir, güzel. Merhabalar. Piglin kankalar, nasılsınız? Şunu şuraya bir atayım ben. Ben sandığı açtığım zaman delireceksiniz çünkü siz. Aa, delirmediler. Beni görmedikleri için delirmemişlerdir muhtemelen. Arkadaşlar bu Bastion iyi bir Bastion değil.
<laughs> Ben gidiyorum buradan. Burası pek de iyi bir bastion değil abi. Pek fazla altın çıkmadı buradan. Baksana çıka çıka yirmi iki tane altın çıktı. Arkadaşlar bulduğumuz bastion'da bile hayır yok. Bu nedir gözünü seveyim ya. Bu nedir ya? Yes Fortress. Bulduğumuz bastion'da bile bir hayır yok. Ama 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 Fortress'ımızda işimizi hallederiz. Daha güzel bir bastion'ımızı buluruz. Berbat bir kale mi? Yes. Yes. Ee, birazcık yanacağız bu sefer. Ateş direncimiz yok abi. Bu sefer yanacağız. Alevlerin içinde mi? Kaç tane aldım? Bir, iki tane mi aldım? İki tane almışım. Yes. Şuraları da açayım madem öyle. Spawn olmadan dedim ya. <laughs> Hemen oldular. Lan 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 ne oluyor? Hemen oldular hemen. Hemen oldular. Wow. Wow. Sakin. Spawn olmadan hemen sizden bir şeyler almak istiyordum da. Hemen oldunuz. Ne aceleniz varmış be. Wow. Hemen spawn olam. Erşen abimi kesem. <laughs> Şimdi tamam buralar rahat. Nedir falan rahat da. End'e giderken çimenlerle nasıl başa çıkacağız kardeşim? Onu nasıl halledeceğiz kardeşim? Oba, Dodge Machine, Dodge Master. Ah, öldüm, yamuldum, ağladım, yamuldum. Evet, buraya gelmeye değmezmiş bu arada. <laughs> Heh, güzel geldiniz. Harika. Başlıyoruz, başlıyoruz. Wow, wow, wow. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Kaç oldu? altı. üç tane daha alayım. Bir tane daha Bastion aramaya gideceğim. Çünkü lazım. iki tane Enderman var orada. Gördüm. Vallahi gördüm. Wow, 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 wow. Çok spawn oldunuz. Çok spawn oldunuz siz. Vay hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. <laughs> Şimdi ben bir yemeğimi yiyeyim de geleyim. Belli oldu ne olacak. <laughs> Ne oldu? sekiz oldu. on altı. Bir tane daha alayım gideyim ya. Hayır be oğlum. Hayır be oğlum. Hayır be oğlum. Hayır. Yes. dokuzuncuyu aldım mı? Aldım. Spawner'ı da kırarım. Ben de rahatsız etmesine izin vermem. Buradan da giderim abi. Yes. Keseceğiz ama bir canımızı, karnımızı doyurmamız lazım. Ondan sonra sizi almayı planlıyorum Enderman abi. Şu etrafınızda bir döneyim. Enderman abim. Gel abim gel buyur gel. Enderman abim gel. Enderman abim dur. Enderman abim dur. Enderman abim. Enderman abimden hiçbir şey çıkmadı be. Arkadaşlar sabahtan beridir yürü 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 ayaklarımıza kara sular indi. Ya oğlum. <laughs> Neler yapıyorsun ya? Yes işte bir tane daha bastion. Sonunda be. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun domuzcuk? Sakin olalım. Burası güzel bastion işte. Burası güzel bastion işte. Sağlam bastion. Ben bunun buradan tepesine bir çıkayım. Arkadaşlar magma kremlere dikkat etmeliyiz. Hop selamünaleyküm magma krem. Seni şöyle bir alabilir miyiz? Yes. Seni şöyle bir alabilir miyiz? Diyeceğim ama ama sen şimdi bir yavrulayacaksın değil mi? Doğru. O da var. Seninle uğraştığımız yetmiyor.
Diğerleri ile de uğraşmamız G R K Jack. <laughs> Erşen abi niye eceliyorsun? Abim datapack birazcık gıcık da. Grasslara dokunmak e, dokunmak yasak. O yüzden biz de bu şekilde oynuyoruz. Ben de bir panik oynuyorum. Ben de böyle tedirgin oynuyorum. Yes. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Bildirimleri de açarsanız çok sevindirirsiniz beni. Bastion, ilk bulduğumuz Bastion leş çıktı ya. O kötüydü. Onu hiç sevmedim ben. Bunu bir açalım. Oh. İşte bu. Diamond kılıç. Oh. Harika. Oh işte bu. Demir bloğu mu? Oo. Ayakkabımı falan çıkartayım ben şöyle bir. Gel gel. O ne? Wow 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 wow. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya gel. Bürüt varmış. Yeni gördüm bürütü. Yeni gördüm bürütü. Bürüt. Woohoo. O ne? Gel gel gel. Tam tam tam. Sakin ol, şuraya gel. Buraya gel gel buraya gel. Buraya. Dal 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 dal. Ha. Dal içeriye. Siz de gelin. Bravo bravo bravo. Şuraya buraya içeriye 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 içeriye. Heh. Çok güzel. Beş tane oldu mu? Beş tane oldu. Şuraya pardon şuraya. Şuraya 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 içeriye. Heh. Sen de gel. İçeriye tam gitmedi la bu. Ha, tam girdi şimdi. Koş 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 koş. Heh. Dalın abi içeriye, işte bu. Burada alalım. Dört tane olmuş Ender Pearl'ümüz. Baksana mükemmel. Obsidyenlerimiz var. Şunlarımızı bir giyelim. Gerçi şu ayakkabıyı giyelim ya ne olur ama şimdi biter bitmez saldırmasınlar. Bir tane bize kürek lazım birader. Bize kürek lazım, lazım, lazım. Oh be, trade'lerimizi yaptık. Karataşlara bak. Ne güzel stacklendi karataşlar. Harika oldu. Şimdi küreğimizi falan da yaptık abi. Her şeyimizi yaptık. Oklarımız da var. İki stack. Ee, yayımızı da yapabileceğiz. Çok güzel abi. Hemen şimdi buradan Nether'a doğru, pardon End'e doğru gidebileceğiz ama ondan önce hemen şunu bir alalım. Şimdi dünyaya döneceğiz. Dünyaya döndükten sonra portaldan biz bir çıkmayalım. Sakın. Aa, ametistlerin içine çıktık. O bayağı lan <laughs> madende çıktım ben, çok iyi. Bu kadar da sevinebileceğim bir şey değil. Abi bir dakika şuraya biz gidelim. <laughs> Orada craftlarımızı yaparız. Ne tarafta? Aa bu tarafta. Vallahi yandık arkadaşlar. Yüze yüze gideceğiz galiba. <laughs> Heh, sonunda bir kara parçası gördüm. Buradan hemen şunları bir dokunmadan, bunlara sakın dokunmayalım. Bunlara sakın dokunmayalım. Yes abi, End'i böyle mi bulacaktım ben? End'i böyle mi bulacaktım? Şu hale bak. Şu hale bak. Neden yapıyorsun Erşen'cim bunu kendine? Tabii ki de zorluk olsun, izleyicilerimiz keyif alsın diye. Burada bir tane daha Ender gözü atabileceğimi düşünüyorum.
Hı, hı, yes. Oo. <laughs> Aslında böyle altımıza blok koyarak gitmek de birazcık riskli. <laughs> Konuşabilsem ben aslında iyi insan. Riskli olacak. <laughs> Su konuşamıyorum. Geç buradan çiçekleri falan da yola yola gitmişiz yemin ediyorum. Arkadaşlar eziyetimiz kaldığımız yerden devam ediyor ya. <laughs> Yeter lan. Şuradan bir zort. Ulan sabahtan beridir. Fıtı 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 çimene de geber. Çimene de geber. Bu ne lan? <laughs> Selamünaleyküm. Madenle birleşik bir yerde. Harika. Aşağıda kütüphane. Eziyetimiz kaldığı yerden devam ediyor kardeşlerim. Sağda solda blok kırmaktan artık kazmamız kırılacak. Yeter artık. <laughs> Harbiden yes, işte buldum sonunda ben. Sakın spawn olma. İşte bu kadar. Harika cici. Kaç tane var? İki tane. Göz iki tane olması güzel. Ben severim böyle. Beleş gözün olması. Normalde hiç olmuyor da. Böyle ikişer üçer tane olması bizim için mükemmel oluyor. Biz End'de nasıl yok edeceğiz kuleleri? Yes. Harika. Yapayım ya, bir kafalığımız olsun vallahi yeter. Hı, elmaslarla sar beni. <laughs> Bu nasıl bir şey? Bir achievement lan. Ha, crafting table'ımız yok. Bir şey craftlayacağımız zaman. Uh-oh. <laughs> Uh-oh. Crafting table'ımız orada kaldı. Yunan ne uzun bir kuleymişsin sen. Woo. Atma dur, atma dur. <laughs> Atma kardeşim dur. Bir dakika. Seni bir alabilir miyim? Seni bir alabilir miyim? Atma dur. Atma dur, atma. Yes, seni bir alabilir miyim? Alayım şunu da. Aldım. Alayım bunu da. Yes, teker teker. Of ne atıyoruz lan? İyi atıyoruz ha bugün. Zor şu uzaktakini alayım. Aldım, yakındakini alayım. Aldım, seni alayım. Alamam ki. Kapalısınız değil mi ikiniz şimdi? Eziyet dolu bir end macerası. Eziyet dolu bir overworld macerası. Eziyet dolu bir nedir macerasının ardından ejderha. Bittin kardeşim. Yeşil bloklara yani çimlere dokunmadan geliyorum yanına. Seni de bitiriyorum. Güzel. Bir pörşte de gör. Bir pörşte de gör, bir pörşte. Ulan demek ki malzememiz bitti burada. Bütün malzemelerimiz kırılsa biz yandık lan burada demek ki. Sen ne yapıyorsun? Bir dakika. Nişan al başarımını ben daha demin almadım değil mi? Daha önce almadım. Aldım, şimdi aldım işte bu. Nişan al ve boom. Yes. Ejderha. Bu son zamanlarda oynadığım en zor, en gıcık ve en etkili data pack'ti. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Ejderhayı da ufaktan kesiyorum kardeşim. Let's go.
Yes. Zaman zaman O P, zaman zaman da zor datapack'lerle oynayacağım. Kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlar falan yapıyoruz. Canlı yayınlara da uğrarsanız, gelirseniz çok sevinirim. Çünkü bayağı eğlenceli, bayağı keyifli geçiyor canlı yayınlarımız. Yes. Ben buradan bayağı bir değdireyim ya. Bayağı bir canı gitsin abi. Yes, bir daha pörşe sen. Bir daha pörşte. Kafa ne tarafta? Kafa arka tarafta. Güzel. Bitti galiba. Canlı yayınlara mutlaka gelin arkadaşlar. Çok zor bir datapack'i oynayacağız canlı yayında. Size yardımınıza ihtiyacım olacak. Böyle Minecraft konusunda bilgili arkadaşlarımıza ihtiyacımız olacak. Mutlaka gelin canlı yayınlara. Yes, yes, yes. Çok güzeldi. Uh. End'ten çıkma. End'ten çıkma. Bizi kovuyor musun? Tamamdır, çıkıyorum o zaman End'ten. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.